Yalnız Kurt, ezberleri bozan hikayesi, heyecanı zirveye taşıyan aksiyonu ve başarılı oyuncu kadrosuyla ekranlara yeni bir soluk getirdi. Uzun bir aradan sonra Cihan Ünal'ı Beyaz Cam'da izleme fırsatı sunan yapım, izleyiciden büyük ilgi görüyor. Genç oyuncular içinse Cihan Ünal gibi usta bir oyuncuyla aynı projede olmak büyük bir gurur.
Ekip şahane. Cihan abi zaten bir tane. Yani Cihan abinin partner olması dışında mükemmel bir hoca olduğu gerçeği var ortada. Sağ olsun yıllardır yapmış olduğu birikimi çok güzel bana da sunuyor. Daha projenin başından beri. Cihan abi için çok mutluyum zaten. Ekipte de anlaşamadığımız kimse yok çok şükür. Hani her şey güzel gidiyor, herkesi seviyoruz.
Cihan Bey'le çalışmak gerçekten çok değerli tabii ki benim için. Onunla olan sahnelerde zaten paslaşmak çok çok değerli. Diğer ekip arkadaşlarım açısından da öyle. Hepsiyle gerçekten o paslaşmak o kadar değerli bir şey ki oyun oynarken. Çünkü burada bir ekip işi yapıyoruz. Biri o pası atmayınca ya da sen tutamayınca olmuyor. Ama biz o uyumu bence çok güzel yakaladık. Hem ekip olarak kamera önü ve kamera arkası şu an bence güzel ilerliyoruz.
Ayrı mıydınız kardeşinle?
Nereden çıkardın?
Beraber olsanız kaçtığı zaman sana haber ederdi. Belli ki etmemiş. Ok yaydan çıktı artık yalnız kurt. Bunu durdurmalarına izin veremeyiz.
2,5 yıla yakın bir ön hazırlıkla ekrana gelen Yalnız Kurt'un doğru kast seçimi ekibin sinerjisine ve ekrana yansıyor. Damla Colbay ve Hasan Deniz Yaran izleyicinin yakıştırdığı rol arkadaşları oldular. Bakalım ikili birbirleri hakkında neler söyleyecekler?
Hasan dünya tatlısı ve dünya iyisi birisi. Gerçekten onu burada tanıdım ama o kadar bence son dönemlerde tanıdığım en iyi insanlardan biri. Bu dönemde artık böyle iyi insanla karşılaşmak bir lüks olduğu için o anlamda da çok şanslıyım. Sahnelerde de birbirimize yardımcı oluyoruz ve bence aramızdaki kimya da güzel yansıyacak ekranlardan diye umuyorum. İnşallah öyle de olur. Seyirciye de bizim aramızdaki o güzel duygu geçişini hissettirebiliriz.
Damla benimle aynı yaşta, o da İzmirli falan. Çok ortak arkadaşımız da var. İlk defa burada tanıştık kendisiyle ama onunla da iyi anlaşıyoruz. Yani Damla ile çektiğim sahnelerden çok keyif alıyorum.
Soru sormayı bırak, olanları anlat.
Çocuğun nerede olduğunu bilmiyorum. Ben de onu bulmak için gitmiştim.
Sen niye arıyorsun Ela'yı?
Esra'ya Söz verdim. Bugünlerde herkes aynı şeyi söylüyor.
O zaman kafana göre hareket etmek yerine düşün.
Bana güvendiğini sanıyordum.
Güvenmiştim, geçti.
Madem öyle, herkes kendi yoluna.
Yalnız Kurt tam anlamıyla aksiyona doyacağınız bir yapım. İncelikli, ilmek ilmek işlenmiş hikayenin içinde adrenalini yükselten anlarla her an burun burunayız.
Herhangi bir aksiyon işine yer almadım daha önce. Hep istediğim şeydi aslında.
O zaman aksiyon tam size göre diyebiliriz sevgili Hasan Deniz Yaran. Peki zorlandığınız anlar olmuyor mu?
Şöyle zorlandım. İlk 3 hafta falan bir zorlandım. Çünkü şeyi bilmiyorum. Hani yüzüme yumruk yedim, tekme yedim. Dizler hep kanadı, parçalandı. Biraz daha kontrollü oldum şimdi. Orada çok salıyordum kendimi. Sürekli darbe atıyordum, darbe alıyordum. Biraz daha iyi şu anda ama çok da mutluyum. Umarım böyle devam eder.
Damla Colbay da aksiyon için heyecan duyan isimlerden. Güzel oyuncu Yalnız Kurt'taki hareketli sahnelerde yer almak için can atıyor.
Bu benim için çok değerli bir şey. Fiziksel olarak da tüm o aksiyonun içinde olmak bana inanılmaz bir keyif verdi. Kaza sahnelerimiz var, dövüş sahneleri var ve bunların hepsinin içerisindeyim. Çatışma sahnelerinde de böyle kendime yer bulmaya <laughs> çalışıyorum. Böyle ara ara şey yapıyorum. Oradan ben de olur muyum? Bana da yazılır mı <laughs> falan diye. Çünkü bunların hepsini deneyimlemek burada gerçekten inanılmaz keyifli. Fiziksel olarak da mesela bir Esra'nın ilk bölümde gördüğümüz bir kaza, arabanın böyle kaza yaptığı bir sahne var. Mesela onlar da böyle çarp deseler çarparım çoğu yerde. Hiç öyle gözüm de kara o anlamda. Tabii çok dikkatli ve önlem de alarak yaptığımız için, o güvende olduğu için hepsini şu an deneyimlemek istiyorum mesela bütün o aksiyon sahnelerinin ne kadar olabilirsem içinde olmak istiyorum.
Yalnız Kurt kamera arkası görüntülerimize devam ediyoruz. Dizinin ana mekanlarından Doğan Sakınmaz'ın kafes dövüşlerini düzenlediği salondayız. Doğan'ın operasyon dışı bırakıldığı ve göz önünde olması için oyalandığı sahnenin çekimi için ekip hazır. Bu sahnede Damla Colbay, Murat Ağan, Polat Bilgin ve Yaprak Medine birlikteler.
Evet, konuşmayalım. 2-1. Kayıtla. Oyun.
Doğan nerede?
Hep doğru zamanda doğru yerde. Unutamayacağınız bir akşam geçireceksiniz.
Umarım.
Oyun ayaktan al. 2 1 oyun.
Hep doğru zamanda doğru yerde. Unutamayacağınız bir akşam geçireceksiniz. Hep doğru zamanda doğru yerde. Unutamayacağınız bir gece geçireceksiniz.
Umarım.
Kafes dövüşünün yapıldığı mekan ev sahiplerinin ruhuna uygun olarak puslu ve karanlık. Tüm karakterlerin gergin olduğu bu sahnede kalabalık bir ekip çalışıyor. Oldukça soğuk bir gün ve sahne kıyafetleriyle karşımızda rollerini icra eden oyuncularımız işlerini severek yapmaya devam ediyorlar.
Benim dünyayla bağım hiç kopmaz.
Kal Tuncay, kal Tuncay orada.
Gel git geri. Lafı al öyle kalk. Lafı al öyle kalk. Say. 3, 2, 1, oyun.
Erken bitsin diye danışıklı dövüş mü ayarladın?
Bizi apar topar göndermeyeceksin değil mi?
Vallahi ben hiçbir yere gitmem söyleyeyim. Erken bitsin diye danışıklı dövüş mü ayarladın?
Bizi apar topar göndermeyeceksin değil mi?
Vallahi ben hiçbir yere gitmem söyleyeyim.
Altay Kurtoğlu ve Nizam'ın adamı Charlie'nin dövüştüğü sahne ve bağlantılı anlarda daha iyi sonuç alınması için drone kullanılıyor. Yalnız Kurt'ta heyecan hiç bitmiyor. Yapım yeni bölümüyle Cuma akşamı atv ekranında sizlerle olacak.